Merhaba sevgili ailelerim. Sizlere bugün Floortime terapinin 5. basamağı olan duygusal fikirler kurabilme üzerinde konuşacağım. Hadi gelin bu konuyu birlikte irdeleyelim. Duygusal fikirler kurabilme yeteneği. Çocuğumuz 6 kilometre taşından bu 1. 2. 3. 4. basamakları daha önceki videolarımda açıklamıştım. Bu basamakları geçtikten sonra duygusal fikirler kurabilme yeteneğine, aşamasına, basamağına gelir. İşte çocuğun fikirlerini yapılandırılması oyun sayesinde olur. Oynadığı oyunlar öykü yaratmak için inanılmaz derecede bir zemin hazırlar. Çocuk duygusal fikirler kurabilme basamağında öykü, hikaye yaratabilir, sembolleri kullanabilir, oyuncakları arasında geçişler yaşayabilir. Mesela bir oyuncu arabaları birbiriyle çarpıştırabilir, bebekleri konuşturabilir. İşte bu durumlarda çocuğumuz duygusal fikirler oluşturabilme yeteneği daha sonraki basamaklar için, hayat becerisi için oldukça önemli bir beceridir. Oyuncak bebeklere, oyuncak arabalara karşı ilgi duyabilir. Sembollere karşı sembol kullanımına geçmiş olur. Örneğin bir misal vermem gerekirse çocuğumuz bir süpürge sapını alarak onu üzerine binip onunla bir atmış gibi evin içerisinde dolanabilir. Ve bunun gibi birçok somut soyut ilişkisi, yani bir sembol ilişkisi kurabilir ve bu evrelerde çocuğumuzda problemler yaşayan çocuklarımızda bu evrelerde bazı sıkıntılar yaşanabilmektedir. Örneğin Ahmet 2,5 yaşında bize başvurduğunda tepkiler vermiyor. Bu oyun birinci basamağında, yani kilometre taşımızın birinci basamağı ve ikinci basamağı olan bu taşlarda samimiyet ve fikirler samimiyet ve iki yönlü iletişim kurabilme üzerinde bazı güçlükler yaşadığı gözlemlendi. Bunun üzerine çocuğumuzda bazı davranışlar, bazı yemek seçici davranışlarda bulunduğu gözlemlendi. Bu yapılan değerlendirmede çocuğumuzun ağız yapısını nasıl kullanabileceğini bilemiyor, bunu manipüle edemiyor, vücut farkındalığı yok, vücudunun nerede, uzayda nerede durduğuna dair herhangi bir belirti göstermiyordu. İşte terapistlerimiz ona uygun bir program hazırlayarak çocuğumuzun bu daha önceki iki yönlü iletişim ve samimiyet gibi basamaklarını da içeren terapi programını ele aldılar. Duygusal fikirler kurabilme aşamasına kadar getirdiler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.